Ah, <laughs> merhaba kamyon. Bana neler getirdin öyle?
Nicole, kasamdaki hayvanlar için yaşayabilecekleri bir yer yapabilir misin?
Tabii ki. Onlar için çok güzel doğal bir ortam kuracağım. Heh, gerekli olan her şeyi getirdim. Bakalım burada hangi hayvanlar varmış? Kaplan, aslan, bu da leopar. Bunlar büyük kediler. Onları bir araya koyacağım. Üçünü de birbirinden ayrı koysam iyi olur. Leoparlar ağaçlara tırmanmayı severler. Bu bir kümes. Horoz ve civciv için. Zürafa, at ve zebra aynı yerde kalabilirler. Bu bir maymun. Maymunlar da ağaçta yaşamayı sever. Geriye bu üçü kaldı. Koyun, domuz ve inek. Onların da etrafını çitle saralım. <laughs> Umarım hayvanlar yeni yuvalarını severler. Aç olmalılar. Ben onları besleyeceğim. Hemen alışverişe gitmeliyim. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Aa, traktör bir şey getirdi. Bu bir puzzle mı? Peki bu puzzle'ın parçaları nerede? Aa, bir tanesi traktörün kasasındaymış. Hadi bunun yeri neresi bulalım. Tamam, bunu bulduk. Peki ya diğer parçalar? Domuzcuk neyin var? Aa! Puzzle'ın diğer parçası buradaymış. <laughs> Hadi onu da yerine koyalım. Teşekkürler domuzcuk. Ha? <laughs> İşte inek de buradaymış. Onun yerini bulalım. Arkadaşlar bakın, bu puzzle'da tıpkı burası gibi bir çiftlik oluşmaya başladı. Anladığım kadarıyla puzzle'ın diğer parçaları da bu çiftlikte bir yerlerde. Hadi arayalım. Atın ahırından başlayalım. Aha! İşte burada. Atın bu puzzle'daki yeri burası. Domuz var, inek var, at da var. Hadi koyunun yanına bakalım. <laughs> Tabii ki koyun da var. Onu da yerleştirelim. Evin içinde bir şey yok. Aa, kulübede bir şey mi var? <laughs> İşte diğer parça. Tek bir puzzle parçası kaldı. Ama benim çiftliğimde başka hayvanım kalmadı ki. Aa, tabii ya, göldeki ördek. Aha. <laughs> İşte buradaymış. Son parçayı da koyduk. Ve puzzle'ı tamamladık arkadaşlar. Hadi bu puzzle'ı traktörün kasasına koyalım. O da geri götürsün.